Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bir hard rock vakasına daha beraberiz. Hastamızın penis boyu gayet normaldi. Ancak kalınlığı inceydi. Biz şimdi o yüzden ne yapacağız? Hard rock sandviç yapacağız. Kalınlığını arttıracağız ama uzunluğuna dokunmayacağız bu sefer. Görüşürüz. Evet, hastamızı hard rock sandviç tekniğiyle pe-, kalıcı penis kalınlaştırmasını yaptık. Hazır girmişken hafif bağları da serbestleyip biraz uzunluk da kazandırdık. Hastamızın artık daha büyük bir penisi oldu. Görüşürüz.